Biliyorum Sana giden yollar kapalı Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni Ne kadar yakından ve arada uçurum İnsanlar Evler Aramızda duvarlar gibi Uyandım uyandım hep seni düşündüm Yalnız seni Yalnız senin gözlerine Sen bayan nihayet sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşelim. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez artık kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam, bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk, kişiyi nasıl aptallaştırıyor. Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkarım bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma çarşamba günleri.